Aa, evet. Starr Park'ın kralıyım. Nasıl Starr Park'ın kralı olduğumu merak ediyorsan, işte sana hikayesi. Sabah uyandım, iki tabak gevrek yaptım. Evde yalnızım ama sesimi duyarsın. Çizgi film izledim, senaryoyu merak ettim. Kafam çalışınca durduramıyorum kolayca. Böyle havaya giriyorum havaya. Akışına bırakmak gerek akışına. Eskiden yalnızdım bir başıma tek tek. Ama sonunda istediğim enerjiyi buldum. İstediğim. Önce bir kaykay aldım, sonra onu müzik çalar yaptım. Herkes için müzik, ritim başladığında hazırım. Starr Park hediyesindeki müzikleri çalarım. Hip hop diyorum. Ne haber? Başlarda kimse beni beğenmedi. Beğenmedi. Beremi taktım, yeni ayakkabılarımı giydim. Giydim. Yepyeni bir şarkıyla geldim, yeni şarkı. Adamım Spike şöyle dedi. Dostum çok havalı. Herkes çok sevdi çünkü harikayım. Harika. Tüm numaralarımı sergiledim. Tam proyum, tam pro. İşte bir tekme vuruşu sendelemeden kaykay parkı tam odaklı. Kaykay müziğine gelince dandiklere yer yok bende. Savaşırım gündüz gece sözlerime gelince. İhtiyacınız varsa bana ya havadayım ya yayında. Haha, sanırım şimdilik bu kadar. Savaşma zamanı. Vay canına.